Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın sorunlarını aktarmaya, gündeme taşımaya devam ediyoruz. Kiminle? Değerli meslektaşım, büyüğüm Recep Eser'le birlikte. Recep abi nasılsın?
Teşekkür ederim Fatih'ciğim. Sen de iyisin inşallah.
İyiyim çok şükür abi.
İzleyicilerimiz de iyidir. İyi bir program olur.
İnşallah.
Arada sağlık, sıhhat dileyelim.
Abi bugün enteresan bir konu var. Şimdi ben hep gündeme taşıyorum. Seninle beraber de çok konuştuk. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'ye gitme zamanı gelince ya da Türkiye'ye tatil programı yapınca belini büken, cüzdanını yakan bu uçak biletleriyle ilgili bir müjde vereceğim. Şimdi Türk Hava Yolları'nın yan kuruluşu olan Anadolu Jet vardı biliyorsunuz. Şimdi adını değiştirdi, AJet oldu. AJet. Ve bununla ilgili olarak da Türk Hava Yolları'ndan bir açıklama geldi. Dendi ki 10 yıl içerisinde 200 uçaklık bir filo elde edeceğiz ve 44 ülkeye uçacağız. Şu anda 93 ayrı noktaya sefer yapıyoruz diyorlar. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Türk Hava Yolları'nın hizmetlerini konuşmuyoruz. Biz neyi konuşuyoruz biliyor musunuz? Biz Türk Hava Yolları'nın ve bu yan kuruluşu olan Anadolu Jet, adı AJet olanın neden bu kadar pahalı olduğunu konuşuyoruz. Bak müjde diyorum ama ironi yapıyorum. Türk Hava Yolları'ndan uçak bileti almak gerçekten çok ama çok pahalı. Almanya'dan 4 kişilik bir ailenin yaz döneminde Türkiye'ye gidip gelmesi minimum 3000 euro. 3000 euro ile bitse iyi. Gittisi geldisi bir aile minimum 10.000 euro para harcıyor arkadaşlar. İzin zamanı 10.000 euro. Şimdi Recep abi, gurbetçi vatandaşımızın, yurt dışında yaşayan vatandaşımızın bu çilesi neden bitirilmek istenmiyor?
200 uçaklık değil 400 uçaklık filoya ulaşırlar inşallah. 49 noktaya da değil 149 noktaya ulaşsınlar. Ama bu Türk Hava Yolları'nın, yani siz, senin, benim, bütün gurbetçi kardeşlerimizin, Türkiye vatandaşlarının vergileriyle yaptıkları seyahatle büyümüş bir Türk Hava Yolları'nın kurduğu bir şirket. Yani bu da bizim malımız.
Uçak filoları büyüsün, gurur verici. Türk Hava Yolları'nın bugün dünyanın her tarafında Türk bayrağını göstermesi bize gurur veriyor Fatih. Ama fiyatların özellikle de yaz döneminde bu kadar pahalı olması hepimizi bezdiriyor. Şimdi aslında bu bir tek bizim ve gurbetçilerimizin meselesi değil. Sana bazı örnekler vereceğim. Yani bu otelcilerin de meselesi. Bu bütün illerimizdeki ticaret odalarının, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin, yani bütün ticaretle uğraşan esnafların da sorunu. Fatih, biliyor musun? Yurt dışından tamam turistler geliyor. Gelsinler. Ama bir turistin, biraz önce rakam verdin, gelen bir turistin Türkiye'ye bıraktığı para 700-800 dolar nispetinde. Bir gurbetçi kardeşimizin Türkiye'ye seyahatinde en az bıraktığı para 1100-1200 dolar nispetinde. Buna düğün için Türkiye'ye yapılan seyahatleri ve orada yapılan alışverişleri katmıyorum Fatih. Yani düğün alışverişi için bizim insanlarımız hala memleketimize gidiyor, oradan alışveriş yapıyor. Ya şöyle bir düşünse Türk Hava Yolları ya da bu sanayi ticaret odaları, esnaf birlikleri. Ya bunun esas takipçisinin esnaf birlikleri olması lazım. Anadolu'dan şu an Avrupa'nın ya da dünyanın her yerinde yaşayan gurbetçilerimiz Türkiye'ye gitseler para bırakıyorlar. Niye bu insanları vatanlarını ziyaret etmekten geri bıraktırıyoruz diye düşünmeleri lazım. Dolayısıyla bu bilet fiyatlarına tamam filoları büyüsün, binlerce uçak olsun, gurur duyarız. Dünyanın her ilçe havalimanına uçsunlar ama şu fiyatları bir gözden geçirsinler.
Şimdi filo büyüsün, saygı duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Ama yurt dışında yaşayan vatandaşımız izin zamanı gelince her yerden acaba 10 euro daha ucuza uçak bileti bulabilir miyim diye bu telaşa düşüyorsa, benim gurbetçi vatandaşım bu uçağa binemiyorsa 400 uçak değil 5000 uçak olsa ne yazar, olmasa ne yazar. Türkçesi bu. Kitabın ortasından konuşmak gerekiyor. Hizmet güzel, kaliteli vesaire vesaire. Saygı duyuyoruz. Güzel havayolu, hizmetleri güzel. Ama arkadaşlar ben bu uçağa binemedikten sonra bilet almak istediğim zaman acaba şurada mı ucuz, burada mı ucuz, yok şuradan aktarma mı yapsak, yok direkt mi uçsak, yok havalimanında şu mu olacak, bu mu olacak? Bu nedir arkadaş? Bu nedir? Yani siz Türk Hava Yolları geçtiğimiz yıl 2 milyar euro kar ettiniz. 2 milyar euro, 1 milyar euro kar et ama gurbetçi vatandaşımız, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız daha rahat binsin. Bakın arkadaşlar, Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız çok iyi biliyor. Şimdi Amerika'dan, Avustralya'dan, uzak coğrafyalardan ana vatanımız Türkiye'ye gidip gelmek bir servet. Amerika'dan 4 kişilik bir ailenin Türkiye'ye gidiş gelişi yaz döneminde 10 bin dolar. Bak 10 bin dolar. Servet. Niye vatandaş diyorlar ki Türkiye'den uzak kalıyor, gelmiyorsunuz, gitmiyorsunuz. Arkadaş nasıl gelecek ya? Yani havadan mı para topluyor vatandaş? Türk Hava Yolları bu biletleri ucuz yapsa, yurt dışında ikametgahı olan insanlara yılda bir sefer gidiş dönüş %50 indirim hakkı verse, Türk Hava Yolları'nın karı, bak kardan zarar birazcık düşse ne olur? Bu hava yolu, bu uçaklar kimin parasıyla alındı? Merak ediyorum, kimin parasıyla alındı? Siz babanızın evinden mi getirdiniz bu paraları da bu uçakları aldınız da şimdi bize bu kadar pahalıya satıyorsunuz? Birileri şunu söyleyebilir. İşte uçak maliyetleri, benzin maliyetleri falan. Arkadaş, her şeyden para kazanmak zorunda değilsiniz ki %50 indirim yaparak sizden bir şey eksilmez. 2 milyar euro değil de 1,5 milyar euro kar et ama gurbetçi vatandaşım gelsin, gönül rahatlığıyla ana vatanına gitsin.
Fatih, yolcu sayısı artar onu da.
Kazanır. Boş uçak olmaz. Ucuz yap. Uçaklar full. Bu kadar basit. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Türk Hava Yolları kışın dönemi kampanya yapıyor. Kışın kim gidiyor Türkiye'ye? Herkesin çoluk çocuğu okula gidiyor. Herkesin işi var, gücü var, izni yok. Kışın kampanya yapsan ne olur? Niye yapıyorsun bunu? Uçağı doldurmak için. Uçağı doldurmak için yapıyorsun değil mi? E kardeşim ucuz yap. Yılın 12 ayı ucuz gitsin gelsin millet. Ya Recep abi olay şu bak. Ben şuna inanıyorum. Sorun var ortada, çözmek istemiyorlar. Eğer çözmek istesinler bizim düşündüklerimizi siz bilmiyor musunuz? Bu Türk Hava Yolları'nı yöneten sayın yöneticilerin haberi yok mu bu işten? Var ama çözmek istemiyorlar. Arkadaş daha çok para kazan da kimin parası kardeşim bu? Kimin parası? Sen kimin parasıyla vatandaşa bu kadar pahalıya uçak bileti satıyorsun ya? Kusura bakmayın, hizmet iyiymiş, 10 numaraymış. Bak ben cüzdana bakıyorum. Gurbetçi vatandaş 10 euro ucuz bulmak için takla atıyor neredeyse, kusura bakmayın. Bizim gurbetçi vatandaşımızı bu hale getirenler utansınlar. Bizi takip eden pek çok vatandaşımız reklamlarını da görüyorlar. Asos Arsa. Çanakkale ilimizin Asos bölgesinin en büyük arsa ve villa projesi. Dünyanın en önemli plajlarının dibinde. İstanbul'a 3 saat, Kapıkule'ye 3 saat, İzmir'e 3 saat, Balıkesir'e 1 saat mesafede, Bursa'ya 2 saat mesafede. Çok çok önemli bir lokasyonda.
Bu bölgenin en büyük bu projesinde taksitli bir şekilde arsa satışları başladı. Sadece 1 milyon TL peşinat, ayda da 34 bin TL taksitle. Yurt dışında yaşayanların daha iyi anlaması için söylüyorum. 30 bin euro peşinat, 1000 euro da taksitle. Arsa villanızı 625 metrekare alıyorsunuz ve daha sonra da evinizi, villanızı, müstakil bahçeli ve havuzlu evinize sahip oluyorsunuz. Bu kadar basit. Recep abi, burası önemli bir nokta ve bundan özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın istifade etmesini istiyoruz.
Fatih, anlattığın gibi önemli bir lokasyon. Her yere yakın, ulaşım kolay. Bir de yani bu arsanın bulunduğu yerde yani sağa da gitsen sola da yani 10 dakika sonra o bahsettiğin gibi çok önemli plajlara ve sahile ulaşacağım bir nokta. Bazı yerde deniz oluyor, kum oluyor ama bazı yerde insan yeşillik de arıyor Fatih. Maalesef bazı tatil beldelerinde yeşilliği kaybetmiş durumdayız. Bu bölge ormanlar içerisinde bir bölge. Antik sit alanı olduğu için o bölge şansımıza onlarca yıldır bu bölgede imar izni yoktu, doğa korunuyordu, arsa vasfını kazanamıyordu yerler. Burası o anlamda yani kupon tabir edilebilecek bir yer. Doğal güzelliklerin içerisinde her yere de yakın, uygun fiyatlı da bir arsa olduğunu düşünüyorum ben. Avro bazında bile birkaç yılda 3-4 katı prim yapacak bir bölge. Çünkü Türkiye'de de insanların artık Bodrum, Kuşadası, Marmaris değil, tatil için seçtikleri, hatta 12 ay yaşamak için seçtikleri bir bölge burası.
Evet, özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kısa bir süreliğine taksitli satılacak olan bu arsalardan, villa arsalarından almasını tavsiye ederiz.
Fatih, taksitleri bitmeden avro bazında birkaç katı prim yapacak bölge burası. Ona garanti verebilirim. Zaten sen de güvenmediğin hiçbir projeye şimdiye kadar kanalında yer vermedin. Yani doğru bir lokasyon, doğru bir yatırım olur. Ev yapmasalar bile arsa paylarından feragat ederlerse, satarlarsa para kazanmış olurlar.
Evet, doğru bir yatırım olduğuna inanıyoruz. Biz zaten bu ekrandan bugüne kadar bizim izleyicilerimizin fayda görmeyeceği hiçbir şeyi anlatmadık. Bir sürü reklam teklifleri alıyoruz vesaire alıyoruz. Ancak inanmadığımız, güvenmediğimiz hiçbir şeyi size sunmuyoruz. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarası üzerinden Asos Arsa ekibine ulaşabilirsiniz. Bu arsalarla ilgili daha detaylı bilgi alabilir ve hemen arsanızı seçebilirsiniz. Eşiniz dostunuzla birlikte de yan yana arsalar alarak komşu da olabilirsiniz. Üstelik bu büyük Asos bölgesinin en büyük projesinin villaları da çizildi mi? Hazır bir şekilde projeleri hazır çizilmiş bir şekilde siz önce arsa alacaksınız, ardından da villa yapma imkanına kavuşacaksınız. En doğrusunun da Türkiye'de villa sahibi olmak için, güzel bir tatil yapmak için bu adım olduğuna inanıyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi yine yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla ilgili çok güzel iki tane haber vereceğim. O nedenle bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip etmenizi rica ediyorum. Geçmişte Türkiye'de herhangi bir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi emekli olabilirsiniz. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız. Özellikle hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, geçmişte Türkiye'de hiç çalışmasanız dahi emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Ekrandaki telefon numarasıyla irtibata geçtiğinizde Emekli TV'nin Emeklilik Danışma Merkezi'ndeki görevli arkadaşlarımız sizinle hemen görüşüyor ya da mesaj atabilirsiniz. Şunu yapabilirsiniz. Ben veya eşim ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye WhatsApp'tan hemen mesaj gönderebilirsiniz. Sadece bir kişi 150 euro ödeyerek dünyanın neresinde olursa olsun Türkiye'ye gitmenize de gerek kalmadan tüm emeklilik işlemlerini yaptırabilecek ve emekli olacak. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzunu WhatsApp'tan yine görevli arkadaşlarımıza gönderiyorsunuz ve size hemen bir randevu veriyorlar. Randevu günü Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanlarıyla görüntülü bir şekilde dünyanın neresinde olursanız olun hemen görüşüyorsunuz ve işlemlerinizi başlatıyorsunuz. Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, benim de eşimin de Türkiye'de bir garantisi olsun diyorsanız bu fırsat kısa bir süreliğine geçerli. Eğer karı koca ya da iki kişi birlikte danışmanlık alırsanız %50 indirim var. Normalde iki kişi 300 euro yaparken sadece 225 euro ödeyeceksiniz ve geleceğinize dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. Bu fırsattan özellikle hanımların yararlanmasını istiyoruz. Kısa bir süreliğine geçerli, bilginiz olsun. Geldik 3. habere. Şimdi özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız içerisinde ben Türkiye'de saç ektirmek istiyorum diyenler var. Ama biliyorsunuz saç işi, sağlık işi güvenli bir yerden yaptırmak gerekiyor. Bunun için bizim kanalımızın izleyicilerine özel büyük bir fırsattan bahsedeceğim. Siz kendinizde bir değişiklik yapmak istiyorsanız, ister hanımlar ister beyler. Biliyorsunuz hanımlar da saçla ilgili, kaşla ilgili vesaireyle ilgili pek çok işlem yaptırabiliyorlar. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz Türkiye'nin en önemli ve en güvenilir saç ekim merkezlerinden bir tanesi olan Sagrada'nın iletişim numarasıyla hemen irtibata geçiyorsunuz. Beni izlediğinizi söylüyorsunuz ve bizim kanalımızın izleyicileri dünyanın neresinde olursa olsun ücretsiz muayene hakkı kazanıyor.
Uzmanlar sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arıyor, durumunuza bakıyor ve daha sonra size randevu veriyorlar. Türkiye'ye gittiğiniz zaman da işlemlerinizi yaptırıyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Bizim kanalımızın izleyicilerine %10 indirim var. Beni izlediğinizi söylediğinizde hemen size randevu verilecek, uzmanlar sizi arayacak ve %10 indirimde kazanacaksınız. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.